Milano'dan bildiriyorum size. Adminlerimizden Pınar, Lombardiya bölgesinden Milano'dan bir görüşün önemli olacağını düşünmüş ve çok da iyi etmiş. Ben de eğer küçük bir faydam olursa diye bu videoyu sizlere göndermek üzere çekiyorum şu anda. Burada her şeyi tabii ki herkes çok yakından takip etti. Çünkü Çin'den sonra önce İtalya'da koronanın çok fazla etkileri yayıldı ve çok fazla kayıplar oldu. Hala da oluyor. Günlük rakamlar gayet yüksek hala. Fakat yine de bir durulma var gibi. Ben de bunların haberini size vermek istedim. Şimdi burada hepinizin de bildiği gibi Mart başında öncelikle bir virüs olduğu söylenmeye başladı. Ve daha sonra Mart ortasında, 14 Mart'tı yanılmıyorsam, artık sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Çünkü onun öncesinde bu virüsün ne olduğu, tam olarak nasıl etkilerinin olabileceği ya da salgının nasıl yayılabileceği konusunda çok fazla bilgilendirme olmadı. Fakat bunda biliyorum birçok ülkede durum farklı tabii ki ama İtalya en başta olduğu için ilk biz çok ağır atlattık bu süreçleri. Bunda bir art niyet ya da bir kötü niyet aramak da çok uygun değil tabii şu anda baktığım yerden, yani Nisan'ın ortasından. Çünkü kim bilebilirdi ki böyle bir şeyin bu kadar etkili olabileceğini gerçekten de. İyi ki sağlık çalışanları var ve iyi ki yeterli bilgiye ve öngörüye sahip bilim insanları var ki şimdi biraz daha iyi durumdayız. En azından evde kalmamız gerektiğini, işte asker gücüyle de olsa, kolluk kuvvetlerinin gücüyle, işte burada Carabinieri var, onun gücüyle de olsa öğrenmiş olduk. İlk başta İtalyanlar tabii ki Akdeniz insanları oldukları için de, tabii ki böyle kanları kıpır kıpır olduğu için de, her şeyi çok büyük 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 yaşadıkları için de durumu biraz kişisel algıladılar. Yani işte sokağa çıkmayın denildiği anda tabii ki tüyler diken diken oldu. İşte bu sosyal haklara aykırı, işte kişisel alanım vesaire vesaire, bütün bu tartışmalar olmaya başladı sosyal medya üzerinde ve insanların kendi aralarında. Fakat daha sonra anlaşıldı ki tabii ki bu öyle bir şey değil. Yani evde kalmamız diğerlerini korumak için bir önlem. Çünkü sağlık sistemi her ne kadar diğer ülkelerle karşılaştırınca haksızlık etmemek lazım, iyi olsa da bu kadar yükü kaldıracak durumda değildi. Yani bu evden çıkmamak sadece yaşlıları ya da daha hassas sağlık problemleri olanları korumak için değil, aynı zamanda da hastanelerdeki yani çok çok reel, çok fiziksel sayının karşılanamayacağından dolayıydı. Fakat ben şunu çok takdir ediyorum İtalyan sağlık sistemiyle ilgili.
Her ne kadar bizim Türkiye'de alıştığımız, şımartıldığımız gibi olmasa da burada daha çok koruyucu hekimlik yapılıyor. Yani başına bir şey gelmeden önce alınabilecek önlemler öncelikle veriliyor. Başına bir şey geldiği zamanda da işte sen zenginsen ya da fakirsen ya da şu millettensen ya da şu gruba aitsen gözetilmeksizin bütün bakımların, bütün ameliyatların, bütün gerekli sağlık prosedürü uygulanıyor. Bu iyi bir şey.
Bu olumlu bir şey burayla ilgili olarak. Evet, sağlık sistemi
Sisteminin
birçok açığı var. Yani en
son işte tıp fakültesi öğrencilerinin, son sınıf öğrencilerinin bir günde doktor ilan edilmesi, o çocukların birdenbire sahaya gönderilmesi çok da iyi bir tepki almadı ama eğer yapılması gereken bu idiyse bu yapıldı.
Onun dışında
İtalya'daki durum şu anda hala bildiğiniz gibi gidiyor. Hala günlük ölümlerin sayısı çok yüksek maalesef. Şu anda 26 bini geçmiş
olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü an be an
değişiyor ne yazık ki rakamlar. Ve bu hayatını kaybedenlerin birçoğu tabii ki büyük anneler, büyük babalar. Genellikle yaşlı olan kesimin en hassas olan kısımları. Tabii bunun
duygusal
yanı da var İtalyanların üzerinde haliyle. Yani bütün dünyada olduğu gibi, hepinizin yaşadığı ülkelerde
olduğu gibi bir yas tabii ki söz konusu, bir öfke söz konusu. Neden biz, neden şimdi,
neden o? Bütün bunlar şu anda genel olarak hissedilenler İtalya'da. Yani İtalya kendini oldukça öksüz kalmış hissediyor. Yetim
kalmış hissediyor. Çünkü söylediğim gibi nüfus çok yaşlı. Gerçekten de yaşlı.
Ve yeni gelen nesil de, yani bizim yaş grubumuz, bir alt jenerasyonda çocuk
yapma için
bir
isteğe sahip değiller. Dolayısıyla da
hali hazırda olan çocuklara da bütün herkes çalıştığı için
nineler ve dedeler
bakıyorlar. Yani burada çocuğunuzu bir parka götürdüğünüzde çoğunlukla büyük anneleri ve büyük babaları görüyorsunuz.
Çünkü onlar çocukların bakımlarını yapıyorlar. Onlar alıyorlar okuldan.
Onlar ilgileniyorlar okul sonrası aktivitelerine getirip götürmelerle.
Dolayısıyla bu da
tabii ki eğitimi etkileyecek ve
etkiliyor şu anda.
Yani bütün bu pandeminin yönetiminin ne kadar zor olduğunu ben kendi aklımda tahayyül bile edemiyorum. Çünkü çok zor bir durum, bilinmedik bir durum.
Kim nasıl hazırlıklı olabilirdi buna?
Elbette ki.
Dolayısıyla eğitim de biraz sekteye uğramış
durumda. Benim şu anda en büyük sıkıntı duyduğum durum da bu.
Eğitim şöyle sıkıntıya uğradı. Çocuklar okullara dediğim gibi büyük babaları ve götürülüyor ve onlar alıyorlar, onlar ilgileniyorlar.
büyük anneleri tarafından
Çünkü anne babalar çalıştıkları için. Bu sebepten de Eylül ayında okulları açamayacaklarını söylediler. Yani bu online eğitim sistemine geçildi Fakat pek etkin bir şekilde
burada. kullanılamıyor haliyle. Çünkü gibi nüfus yaşlı,
dediğim haliyle öğretmenlerin yaş ortalaması da hayli yukarıda ve teknolojiye hakimiyetleri çok
da
yeterli değil. Şu anda devlet okullarında sadece haftada 1 ya da 2 saat öğretmenle beraber bir canlı yayın yapılabiliyor, o kadar.
Sonra ne olacak?
Şu anda ne konuşuluyor? 3 fazdan konuşuluyor. Birinci faz atlatıldı. Yani geçti artık. Birçok kayıplar verildi. Karşımızda neyin olduğunu aşağı yukarı biliyoruz. Fakat bir çözümün olduğunu da söyleyemeyiz. İkinci fazda da artık yavaş yavaş 4 Mayıs'tan itibaren biraz kuralları gevşetmeyi düşünüyorlar. Yani İtalyanları evde tutmak için evet asker gücü gerekti. Evet sokaklara karabiniyerilerin devriye gezmesi gerekti. Çünkü
herkes dışarı çıkmak istiyor. Herkes
durumu normalleştirmeye çalışıyor. İkinci fazda da bu olacak. Yani yavaş yavaş 4 Mayıs gibi bazı şirketler, ama bunların ne olduğu, bazı iş kollarının açılacağı söylendi ama bunların ne olduğu tam olarak telaffuz edilmedi hala. Üçüncü fazda da işte <laughs> mesela Mayıs gibi kuaförlerin açılacağı söyleniyor. Ya da işte Aralık gibi lokantaların açılacağı, restoranların ya da kafelerin açılacağı söyleniyor. Ve Aralık'ta da tiyatroların ve sinemaların açılacağı söyleniyor. Ama bunların hepsi söyleniyor. Bunların hepsi şu anda sadece farazi, ağızdan ağza dolanan, hatta böyle iyi niyet dilekleri gibi diyelim. Çünkü resmi bir
açıklama yok. Yani şu anda
İtalya'nın bulunduğu durum, en azından Milano açısından sokağa kimse çıkmıyor. Çıkmak istese de çıkamıyor. Sadece alışverişe gidilebiliyor ve alışverişte bir iki
adet ürün alanlara da
çok ciddi tepkiler veriliyor. Çünkü büyük daha uzun süre evden çıkmamak için.
bir alışveriş yapmak lazım ki Eczaneler açık
ve çok acil durumlarda tabii ki sağlık sistemlerine, sağlık şirket
kurumlarına başvurulabiliyor. Benim söylemek istediğim sadece
bu bütün dünyanın başına gelen bir şey. Evet, önce ve İtalya'nın aldığı adımlardan, aldığı önlemlerden ve alamadığı önlemlerden dünyanın büyük dersler alması gerekir diye düşünüyorum ki
İtalya'da oldu alıyor da zaten.
Fakat Burada çok fazla kontrol yapılıyor, çok fazla test yapılıyor ve bu da takdir ettiğim ayrı bir şey ki
Bu şeffaflık zaten
şu anda rakamların bu kadar net telaffuz edilmesini sağladı şimdiye kadar.
Bunun dışında da her şeyin
iyi olacağını dilemekten başka bir şeyimiz yok. Çünkü en azından doğanın güzelleştiğini görebiliyoruz balkonlarımızdan, kısıtlı bahçelerimizden. İşte Venedik'te ahtapotların,
deniz analarının,
ondan sonra işte Lombardiya bölgesinde geyiklerin gezdiğini
görüyoruz. Bahçelerimizden
geçiyorlar, kirpiler ya da vahşi tavşanlar. Bu da bir tesellidir diye düşünüyorum. Bu da bir güzelliktir diye düşünüyorum ve gerçekten de bütün bu zamandan sonraki 3. yılım burada, daha da yeniyim aslında. Hiçbir şeyin
normale dönmesini dilemiyorum. Umarım o
eskisi normal idiyse, umarım ona bir daha geri dönmeyiz ve çok daha doğayla barışık, kendimizle barışık,
akıl sağlığımızla
barışık <laughs> bir dünyaya uyanırız diye ümit ediyorum.
Umarım herkes kendi ülkesinde kendi yerinde iyidir.
iyidir,
Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.